Kolay, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
Valla mangalda tavuk yapıyoruz.
Maşallah. Oo, tavukları.
Arif Arda'yla beraber.
Arifa'da sen de yerleme mi yapıyorsun oğlum?
Evet, yerime yapıyorum.
Evet. Çok güzel. Yiğit abi sen ne yapıyorsun? Bir bak hele.
Sen ne yapıyorsun?
Ha Yiğit abi ne zaman pişecek de yiyeceğim diye.
Bir de, bir de biçimlere bakıyor. Çok güzel e, olması için.
Yiğit abi ben de yiyebilir miyim? He? Kafayı sallama, yiyebilirsin de. <laughs> Oo. Çok güzel.
<laughs> Ayağım tavuk.
Evet, daha pişmemiş tavuğunuz da varmış. Arkadaşım bay bay yapabilirsin. Hadi. O duman da güzel kalkıyor ya.